E, genel anlamıyla baktığımızda insan kendisini doğduğu haliyle, orijinal haliyle kaybetmiş bir kişidir toplumun içerisinde olduğu zamanda. Neden meditasyon yapma ihtiyacımız var bizim? Çünkü biz kendi merkezimizde değiliz. Yani merkezimizin dışındayız. Neden? Çünkü biz büyürken toplum böyle e, bizi sanki içinde, yani gerçek varlığımızın olduğu yerden çekip çıkarıp dışı, içimizi dışarı, dışarımıza çıkartıyor. Öyle düşünelim. İçimizi dışarı, dışımıza çıkarıyor. Yani böyle bir içinden çıkarıp ters çevirirsin ya bir şeyi, bir balonu ya da ne bileyim işte bir herhangi bir şeyi, bir kıyafeti mesela. Onun gibi bir şey. İçimizi dışımıza çıkartıyor. Ve dışarıda biz <coughs> toplumda, çevrede e, insan ne kadarını e, ne kadarı onaylanıyorsa dışarıda insan o kısmını daha çok e, gösteriyor ve biliyor. Çünkü bir çocukken, küçük bir insanken biz merkezimizdeyiz aslında. Yani bir iki yaşında, üç yaşında, beş yaşında bir çocuk merkezindedir. Ne isterse onu yapar. Yani etrafı izin verdiği durumda kendisini tabii ki tutar ama ilk fırsatta kendisini tamamen özgür bırakır. İçinden geldiği gibi yaşar, özünü yaşar çocuklar. Fakat özünü koruyamaz hiçbir çocuk. Neden? Çünkü büyüklerin dünyasının içinde çocuklar. Çocuklar kendi hallerinde büyüme şansı verilmeyen kişiler. Dolayısıyla bir çocuk büyürken e, etrafının, ailesinin ya da işte aile diziminden bildiğimiz tarafıyla da elbette e, sisteminin izin verdiği oranda ve o sisteminin içinde bulunduğu daha büyük sistemler, işte kültür, din, e, ülke, <coughs> gelenekler, görenekler, ekonomik koşullar, yani çevresel koşulların, şartların izin verdiği kısımlarıyla hayatta kalabildiği için özünün bütününü, tamamını e, insan yaşamıyor, e, bulmuyor, bilmiyor. Büyük hale gelip yetişkin hale gelip üniversiteyi bitirip ya da ne bileyim bir iş güç sahibi olup evlenip çoluk çocuğa karıştığında, yani çoğu insan burada yetişkin belli bir yaşın üzerinde ya da belki de sonradan daha genç arkadaşlar da izleyecek ama önemli değil. Sonuçta bir yetişkin insan bu eğitimi alıyor. Ee, siz yetişkin bir insan haline geldiyseniz ve bu eğitimi izleyip meditasyon nedir diye benim dediklerimi önemseyip dinliyorsanız muhtemelen meditasyon tecrübeniz çok fazla yok. Bu ne demek? Kendinizi tanıma yolunda, yani özünüzü bilme yolunda, özünüzün tamamını bilme yolunda e, almanız gereken yol var demek. Yani bu yolun bütününe seyri sülük deniyor tasavvufta ve bu yolculuğun, ruhsal yolculuğun adı bu. Ee, ve bizim, bizim de hani burada meditasyon yapacak kişiler ya da meditasyonu hani tasavvuf deneyimi olarak ya da yolculuğu olarak değil de kendi başına yolunu bulmaya çalışan kişiler olarak ne yapmamız gerekiyor? Özünde meditasyonun bize katacağı şey iş, e, en özünde kendimizi e, Biz her neysek, e, insana dönüp baktığımızda insanı nasıl tanımlayabiliriz? Yani insan tanımlanım, tanımlamaların ötesinde bir varlıktır aslında. Her türlü tanımlamaların bittiği yerde gerçek insan başlar esasen. Böyle söyleyebilirim çok rahatlıkla. Ee, fakat biz hani bildiğimiz yerden baktığımızda ne görüyoruz? İnsanın bir bedeni var. Neyi var? Bir düşünceleri var, e, duyguları var, e, bir takım sezgileri var, değil mi? Ne yapıyor? Hissediyor. Bir şey ortada olmayan bir şey bile olsa, veri olmasa bile bir şeyin şöyle ya da böyle olduğuyla ya da olacağıyla ilgili bazı şeyleri sezinleyebiliyor insan. E, herkes de farklı seviyelerde olsa da. E, sonuç olarak biz kendimizle ilgili ne biliyorsak bir kişiliğimiz var, bir aklımız var, e, duygularımız var, bedenimiz var, e, bir sosyal hayatımız var. Yani insan sadece olduğu kadar değil. Mesela beni herkes, hepiniz e, tanıdığınız e, oranda kendi içinizde belli bir şekilde deneyimliyorsunuz, tecrübe ediyorsunuz. Mesela sizin aklınızda da bir yerim var. Dolayısıyla sosyal açıdan da başka insanlar için de bir şey ifade ediyoruz. Dolayısıyla insan dediğimiz varlık bir deneyim alanı olarak <coughs> çeşitli katmanları, boyutları olan bir varlık. Ne yapıyoruz biz meditasyon yaparken? Bunların hepsini gözlemliyoruz. Yani günlük hayatta e, yapmadığımız bir şey olarak ve e, bize öğretilmemiş bir şey olmasına rağmen biz ne yapıyoruz? Yani bize mesela toplum dönüp dolaşıp sana şey demez. Yani bu bize dışarıdan öğretilmiyor. Eğer ailenin kültüründe varsa, yani ailede böyle bir deneyim varsa, meditasyon deneyimi ya da işte kendi içine dönme deneyimi ya da ibadet etme gibi bir şey varsa daha çok aile üzerinden geliyor. Bu eğitim eğitim üzerinden, yani aileden, anne babadan çocuğa aktarılan bir e, deneyim ve eğitim üzerinden ilerliyor.